旬やったとおり。 Hadi şöyle bir de bizi çek Bitti Devam Dur. et. Devam tamam, aynı şeye tamam. devam tamam. et. Sen, sen de şöyle otur. Ben de şöyle ah. bir iki dakika oturayım. Dur ben şu mı? Yo yo Araya gir şu araya sıkış. Bizi çek. Ha. tamam. Su <laughs> şey girmiş gibi yap. Ekmek girmiş gibi yap. Yok lan yok gerek yok. <laughs> o, olsun. <gülüyor> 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 Onları sildiği arttırtıracağım. Aaa ha, tamam. Çöre giderken hadi çekin dedik de. Sıvı evet. atılır bu şekilde. Yardım için de gel abi yumurtaya ne ya? He yumurtaya yardım edeyim lan. <laughs> Onu yiyeceğim ya Allah Allah. Tüdüğümü bak bu yana bak. İşte bunları hatıra kalsın işte. İnternete mi aktaracağım? Bu internete vermem aile resimler. Gel ye gel bilgisayar bilgisayar Havuza kalksına çıkarttırırsın. Ona <laughs> kız ne bakıyorsunuz oraya? Sizin işinizi yapın o çekiyor. Değil mi? Onu niye izliyorsunuz? Yani bir <laughs> <laughs> Ya hava de alır mı sağdan soldan? O tüm çekiyor, tüm. Tüm şöyle şu alanı tüm alıyor. Normal işte televizyonda film çeker gibi. ...dana güvenliğim en başımda... ...dana Kazıyı da Kamera yerleştirmek lazım. ...dana Bu kaç milimetreden getiriyor şuraya. Öyle mi? De bu kamera... ...kamera alacağım be. <laughs>

Because my কিন্তু এখন তোমরা কোনো না শুরু আপাত তাহলে কিন্তু বোন i'm from bad dance